Efendim bura yine Alanya'nın Alanya'nın e, Selçuklu Kalesi. Bak ar- arkadaki şura Alanya Kalesi, aşağısı da Tersane. Efendime söyleyeyim. Bak buralar bütün Selçuklu Kalesi. Ve bak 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 bak. Çok uzak. Ama ben ne diyorum? Arabayla çıkıyorum. Daha önce geldim de e, gözüme kestirmediydim. O zaman yol yoktu. Efendim ya da bilmiyorduk. Efendime söyleyeyim. Bak bir de Alanya'yı çekiyorum. Efendim Alanya'da kalede çıkarken bak kimle karşılaştık. Sağımda aşkım var.
Dayı vallahi sana da çıkar şimdi.
Solumda Şarkışlalı bir kız buldum. Şarkışlalı. Bu Şarkışlalı kız e, babası Hanlılı. Soyadı Yazıcı. Mıhtat emmi vardı rahmetlik. Mıhtat emminin kardeşinin torunu olması lazım. Hanlı'dan bizi izleyen olursa bak ismin ne?
Ayla.
Ha, Ayla diyor ki Şarkışlı'ya çok selamlar diyor. Bu enişte mi? Enişte mi bu?
Aynen, bu nişanlım.
Ha, tamam enişte. Enişte de bu. Sen nerelisin enişte?
Ben buralıyım abi.
Alanyalı. Allah koçum benim. Sana bir soru soracağım. Bu kaleleri kim yaptı?
Bilmiyorum kim yaptı.
Ben biliyorum. Söyleyeyim dur az sonra anlatacağım. Şarkıcıya selam söyle. Bay bay et bakayım. Ha, sen de bay bay et. Tamam. Çok selamları var dedi.